Herkese merhaba, ben Hakan. Sizlerle daha önceden bazı video paylaşımlarında bulunmuştum YouTube üzerinden. Artık daha nitelikli, daha e, olgun videolar çekmeye, daha içeriği dolu dolu videolar çekmeye karar verdim. E, bu serimizin de, Doğa Sporları serimizin de ilk videosu çevre ve ekoloji. Doğa sporları deyince aklımıza ne geliyor? Kampçılık, doğa yürüyüşleri, kayak, snowboard, e, kano, paraşütle atlama gibi bazı branşlar geliyor aklımıza. Peki bu spor branşları ne zaman hayatımıza bu kadar dahil oldular? Ne zaman popülaritelerini bu kadar arttırdılar? Elbette ki iki bin on yılında Instagram'ın hayatımıza girmesiyle birlikte artmaya başladı. iki bin on ikide Instagram'ın Android ekosistemine de gelmesiyle birlikte bu hızla yükselişe geçti ve maalesef ki sosyal medya kampçıları, sosyal medya dağcıları türemeye başladılar. Bu kişilerin oluşturduğu sahte yüzler, sahte fotoğraflar, sahte bilgiler, kulaktan dolma bilgilerle birlikte insanlar yalan yanlış bilgilere göre hareket etmeye, maalesef ki doğaya zarar vermeye başladılar. İşte bunları engellemek adına bazı eğitimler vermek, bazı bilgileri paylaşmak doğru olacağını düşündüm. O sebeple de bu video serisini hazırlamaya başladım. Elbette ki bazı bilgiler var YouTube üzerinde ya da sosyal medyada ya da e, internet üzerinden bulabileceğiniz bilgiler var. Ancak hiçbirisi tabii ki kitaplar kadar bilgi vermiyor bize. Şimdi dersimize başlayalım, devam edelim. İlk dönemlerde iki üç arkadaşıyla yapılan faaliyetler günümüze yaklaştıkça yüzlerce kişinin katıldığı kampçılık şenliklerine dönüşmeye başladı. Maalesef bilinçli bilinçsiz insanlar bir araya geldiler ve bilinçsiz dediğimiz kesim doğaya zarar vermeye başladı. Bu zararları en aza indirebilmek için bazı şeyleri çok iyi bilmemiz lazım. Özellikle çevre ve ekoloji bilgilerine hakim olmamız, doğru bildiğimiz hatalardan vazgeçmemiz gerekiyor. Şimdi size çevreden, ekolojiden bahsedeceğim. Doğaya çıkmadan önce neye dikkat etmemiz gerekir? Doğaya çıktıktan sonra nelere dikkat etmemiz gerekir? Ve çevremizde kimler var? Bunlara nasıl dikkat etmeliyiz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Elbette ilk sorumuz şu: çevre nedir? Çevre, insanların ve diğer canlıların yaşamları boyunca ilişkilerini sürdürdükleri ve karşılıklı olarak etkileşim içinde bulundukları fiziki, biyolojik, sosyal, ekonomik ve kültürel ortam ve içinde yaşadığımız doğal ortamdır. Yani çevremizdeki hayvanlar da, insanlar da, ağaçlar da bu çevreye dahildirler. Bu çevreyi korumamız ve doğru şekilde ilişkilendirmemiz lazım kendimizle.
Peki ekoloji nedir? Ekoloji canlıların birbirleriyle ve çevreleriyle ilişkilerini inceleyen bilimdir. Ekosistem ise canlı ve cansız çevrenin tamamına verilen bir addır. Tabii ki bu bir bilimdir. Olabildiğince çok fazla bilgi mevcut internet üzerinden. Bunları daha da iyi öğrenebilmek için internet üzerinden makaleler okuyarak kendinizi geliştirebilirsiniz. E peki çevre ve ekoloji deyince aklımıza bazı terimler geliyor tabii ki. Bunların işte nedir? Fauna, flora, endemik gibi terimler geliyor aklımıza. Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Fauna belli bir bölgede yaşayan hayvanların tümüne verilen addır. Yani şu an ben Eskişehir'deyim. Eskişehir'de yaşayan hayvanların tamamına verilen genel isim faunadır. Yani Eskişehir'in faunası nedir? Geyikler vardır, yaban domuzları vardır. Bunlar bu bölgenin faunasını oluştururlar. Diğer bir terim ise flora. Flora da bu bölgedeki yetişen bitkilere verilen isimdir. Yani Eskişehir'in florası nedir? Sarıçam, karaçam gibi ağaçlardan oluşur. Ya da bunun dışında diğer başka küçük bitkiler de dahil tabii ki buna. Peki endemik nedir? Endemik ise bir bölgeye özgü olarak, o bölgenin ekolojik şartlarına özgün olarak yetişen bitkiler ya da hayvanlara verilen isimdir. Mesela Eskişehir'de özellikle kara akbaba dediğimiz bir akbaba türü var mevcut. Türkiye'deki en büyük popülasyonlardan birine sahip Eskişehir bu konuda. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi altı çift bulunması gerekiyor. Bu akbabalar bu bölgeye özgü hayvanlardır. Tabi bunun dışında işte nedir? Avrupa'da da mevcut, dünyanın her yerinde mevcut. Ancak sadece belli bölgelerde, nokta atışı bölgelerde mevcut bu hayvanlar. Bu bölgedeki endemik hayvan türü kara akbabadır. Bu bölgeye özgü işte ya da e, Hakkari'de mesela Hakkari'nin ters lalesi vardır. O da Hakkari bölgesinin, Hakkari ve çevresinin endemik bitki türünü oluşturur. Her gittiğiniz bölgenin faunasını, florasını, endemik türlerini öğrenirseniz gittiğiniz, yaptığınız faaliyetlerde en azından daha doğru hareketlerde bulunur ve bölgenin bitki türlerine ve diğer canlı türlerine zarar vermemiş olursunuz. Şimdi ekolojik dengeden bahsedelim biraz da. Ekolojik denge nedir? Genetik tür ve ekosistem çeşitliliğinin büyük oranda istikrarlı kaldığı, doğal miras yoluyla kademeli olarak değişime uğrayan bir organizma topluluğunun dinamik denge hali şeklinde tanımlanabilir. Kısaca bir ekosistemdeki tür sayısının istikrarlı devam etmesi ekolojik dengedir.
Peki yolculuk öncesinde nelere dikkat etmeliyiz? Birinci sırada doğru gıdayı seçmek. Konserve götürecekseniz eğer yağını süzmeniz gerekir. Bunu toprağa süzemezsiniz çünkü ciddi şekilde zarar vermiş olursunuz. E, haliyle bunu bir kaba süzüp tekrar şehre getirip çöpe atmanız lazım. E, o halde e, konserve doğru bir yiyecek değil. O sebeple e, pakette satılan, plastik paketlerde satılan konserveleri getirebilirsiniz. Mesela ton balığını getirebilirsiniz. Zaten süzülmüş oluyor onlar. Onları yiyebilirsiniz mesela. Ya da bunun dışında meyve götüreceksiniz. Portakalın kabuğunu soymanız lazım. Soyup yere atamazsınız. Ne yapmanız lazım? Onu poşetleyip getirip çöpe atmanız lazım şehirde. E bunu da yapacağınıza portakalın kabuğunu soyup o şekilde götürebilirsiniz. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunun dışında doğaya gürültü yapan araç ve gereçler götürülmemeli. Mesela ses bombası. Bölgedeki hayvanların rutinini bozabilir. Bölgedeki hayvanların oradan uzaklaşmasına ya da başka tepkiler vermesine sebep olabilir. Buna da dikkat edelim. Bir diğer konu, doğayı savaş alanı sanmayalım. Orası bir savaş alanı değil. Tamamıyla rahatlamak için gidiyoruz oraya. Ancak bunu bir savaşmış gibi gösteren insanlar var. Orası bir savaş alanı değil. Zaten doğayla savaşa girerseniz her zaman kaybedersiniz. Bunu da unutmayın. Buna da lütfen dikkat edelim. Bir diğer konu ise eğitimden yana olunmalı. Bu konuyu iyi bilen kişilere danışılmalı. Onlar sizi uyardığı zaman da buna uymanız lazım. Bir diğer konu ise deodorant tarzı kişisel bakım ürünlerini lütfen kullanmayalım doğaya çıkarken. Bu sizin zararınıza olur. Çünkü şöyle, deodorant tamamıyla gözenekleri kapatarak terlemenize engel olan bir e, kişisel bakım ürünü. Bunu yaptığınız zaman vücudunuz doğal tepkisini gösteremez, terleyemez ve bu şekilde size zarar verir. Doğrudan doğal yollardan terlemeniz, doğal yollardan e, vücudunuzdaki nemi dışarı atmanız gerekir. Lütfen bu tarz şeylere de dikkat edelim. E, yolculuk öncesinde bunlara dikkat ettik. Peki yolculuk sırasında nelere dikkat etmeliyiz? Bunların birincisi sessiz olmamız lazım. Başta da söylediğim gibi bölgedeki hayvanlara bu şekilde ürkütebiliriz. Bir diğer konu, tek sıra halinde yürünmeli, ağaçlar bükülmemeli, taşları boyamamalıyız, taşları yerinden hareket ettirmemeliyiz. Buna dikkat etmemiz lazım. Yol boyunca rastladığımız çöpleri toplayabiliriz. Bunları şehre getirip çöpe atabiliriz. Bu şekilde çevre kirliliğini engellemiş oluruz. Bir miktar da olsa faydamız olmuş olur. Bir diğer konu, izinsiz olarak insanların arazilerine, çevrilmiş arazilere girmemeliyiz. Bu ciddi bir suçtur, bunu unutmayın. E, dereler ve akarsulardan az önce de bahsetmiştim.
E, kesinlikle yiyeceklerimizi pişirdiğimiz kap ve kacakları yıkamıyoruz ya da e, tuvaletimizi bu sulara yapmamamız gerekir. E, en küçük çöp dahi yerlere atılmaması lazım. Yürüyüş sırasında taşlar yerinden kaldırılmamalı, az önce de söylediğim gibi. Çünkü altında e, bildiğiniz gibi hayvanlar yaşıyorlar. Küçük canlılar yaşıyorlar. Buna da dikkat edelim. E, yemek yenen yerde, yerlerde küçük kırıntılar bırakmayalım. Dediğim gibi o bölgedeki hayvanlar eğer alışkın değillerse o gıdalara, sindirim sistemlerine zarar veriyor olabilirsiniz. Bu da ciddi zararlar verir bu hayvanlara. E, sevmek için dahi olsa çiçekleri de kopartmaz isek olabildiğince doğada sadece ayak izimizi bırakıp e, dönüyor olacağız. Şimdi yolculuğumuzu gerçekleştirdik, yürüyüşümüzü yaptık, kamp alanı, kamp alanımıza geldik. Kamp alanında neye dikkat etmemiz lazım? Bunlardan biraz konuşalım. Kamp yerinin seçiminde özellikle dikkatli olunması gerekir. Akarsu yakınında olmaması gerekir, ağacın altında olmaması gerekir. Bunlara dikkat edelim. Konaklama alanının korunmasına özen gösterelim. Taşları yerinden oynatmayalım, ağaç dallarını kırmayalım. İşte bu burada işimizi görmez, buraya alalım vesaire gibi hareketlerde bulunmayalım. E bunun dışında e, yabani hayvan izlerinden, su yollarından ve yürüyüş rotalarından, noktalarından uzak duralım. E, dağda kapları ve bulaşıkları her zaman söylediğimiz gibi akarsularda, sularda yıkamayalım. Doğada mükemmel kamp yeri bulmak mümkündür ancak yapmak imkansızdır. Buna da dikkat edelim. Kendimiz olabildiğince doğru noktayı bulup o bölgede kampımızı yapalım. Eğer çadır kurduysak iki günden fazla, üç gün, dört gün kamp yapacaksak eğer her gün çadırımızın yerini değiştirelim ki çadırımızın altındaki canlılığı yok etmeyelim. Tabii çevre ve ekolojiden bahsediyorsak bölgedeki yaşayan yerel halka da dikkat etmemiz lazım. Yerel halkla olan ilişkilerimize de dikkat etmemiz lazım. Yerel halk elbette bizim de bildiğimiz gibi biraz daha bizden farklı yaşam türüne sahip olan, bunu benimsemiş olan insanlardır ve onların bakış açıları bizimkinden farklı. Haliyle biz o bölgelere gittiğimiz zaman bize bazı konulara danışabilirler, bazı konularda fikirlerimizi almak isteyebilirler. Lütfen bu konularda eğer yeterli bilgiye sahip değilsek tavsiyelerde bulunmayalım. İlaç vesaire gibi şeyler vermeyelim. Bunlara da dikkat edelim. Asla ve asla bölgenin şivesiyle ya da başka bir şiveyle konuşmaya çalışmayalım. Gerçekten kırıcı olabiliyor. Bunun dışında inanç ve düşünceleriyle ilgili olarak tartışmalara girmeyelim. Ya da turist muamelesi yapmayalım. Yapamayacağımız sözler asla vermeyelim. Bunlara dikkat edelim. Çünkü sizin yapacağınız yanlış sizden sonraki gidecek doğa severlere başka şekillerde yansıyabilir. Bölge halkı daha farklı bir tutum sergileyebilir. Lütfen bunlara da dikkat edelim. Lütfen bu konuyu da göz ardı etmeyelim.
Evet, bugün sizlere çevre ve ekolojiden bahsettim. Bu konuyla ilgili daha fazla detay öğrenmek istiyorsanız internette birçok makale mevcut. Onları da okuyabilirsiniz. Bu şekilde doğru bilgiyi doğru şekilde uyguladığımız takdirde doğaya en az zararı vermiş olacağız. Bu şekilde doğayı korumuş olacağız. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da lütfen unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.